Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün hiç video çekesim yoktu. Çünkü neredeyse yaklaşık aylardır uyumuyorum ya. Uyku düzenim falan bozuldu. Gece de hep çalışıyorum, işler mişler, mücadele ediyorum. Bu Ukraynalı kız Amerika'da öldürüldü. Onun videosunu izledim. Belki görmüşsünüzdür abi. Adı Iryna. Genç Ukraynalı bir kız. Savaştan kaçıyor, Amerika'ya gidiyor. Orada bir gelecek kurmak için. Bir işe giriyor, çalışıyor. Ondan sonra New York'ta galiba, Carolina'da, metroda işten çıkıyor abi. Üzerinde iş elbiseleri, işte pizza kıyafetleri, pizzacıda çalışıyor yani. Elinde normal telefonu, kulaklığı, yani videoyu izlemişsinizdir. Herkesin normal yapması gerektiği gibi işte işten çıkıyor. Oturuyor toplu taşımaya, normal yerine oturuyor. Hiç masum, tamamen masum. Kulaklığı takılmış bir şekilde. Hani telefonunla oynuyor. Yani belki o akşam evine gidecekti. Evine ulaşmanın hayalini kuruyordu işte belki. Ya da ne bileyim bir yere gidecekti. Sıradan bir hayatı varmış zaten. Hani böyle belli yani, iyi kalpli birisi. Temiz bir insan. Gerçekten videoyu izledim. Orijinal halini de izledim videonun. Sansürsüz hali var. Twitter'a falan oraya buraya düşüyor. Yani benim önüme çıktı. Ben ekstra araştırmadım. Abi ben bu kadar şeytan, bu kadar cani, yani küfür etmek istemiyorum YouTube kuralları gereği ama bu kadar aşağılık insansı bir varlık görmedim. Sen ne istedin ya? Yani sen kızdan ne istedin abi? Durup dururken bir insan nasıl yapabilir bunu? Aklım almıyor yani ya. Gerçekten aklım almıyor arkadaşlar. Oturuyor kız durup dururken kapıdan içeri giriyor. Ön yargısız bir şekilde tamamen. Kimseye zararı yok. İşten çıkmış. Üzerinde çalıştığı pizzacının iş kıyafetleri var. Yerine oturuyor. Birkaç dakika sonra veya saniye sonra artık nasıl o video hızlandırılmış mı kırpılmış mı bilmiyorum ama bıçağını hazırlıyor. Planlı zaten. Yani bıçağını oraya şey yapıyor, elini açıyor. 5-10 saniye sonra da zaten hiç tereddütsüz alıyor bıçağı. Abi direkt boğazına sağ tarafa 3 kere saplıyor. Kız ne olduğunu anlamıyor. O bıçaktan akan şeyi gördüğüm o kızın bıçak darbelerinden sonraki o tepkisini, yani suratı aklımdan çıkmıyor hala. O kadar etkilendim ki 2-3 gündür hala da aklımdan çıkmıyor arkadaşlar o kızın tepkisi, o yüz ifadesi, korku dolu bakışları falan. Hani ne olduğunu anlamamış yani, böyle o bakışlardaki korku, böyle öleceğini artık anlamış, biliyor yani öleceğini. Hani tamam yani farkına varıyor ya son an. Bu beni çok etkiledi, bilmiyorum. Ağzından kan düşüyor. Hani çok anlatmak istemiyorum YouTube politikaları gereği.
Boğazına 3 sefer ağzını tutuyor. Çünkü yapabilecek hiçbir şey yok. O an ambulans da çağırsan girmiş, yani buraya şah damara girmiş. Ölümcül bir darbe. Ve ilginç bir şekilde etraftaki insanlar tepki göstermiyor. Etraftaki insanlar da zaten korkudan tepki göstermiyor. Hani tepki gösterse bana da aynı şekilde bıçağı sokar gibisinden mi düşünüyor artık bilmiyorum. Sonradan tabii videonun devamı yok. Güvenlik kameraları. Ondan sonra ambulans gelmiştir diye tahmin ediyorum herhalde. Ve oracıkta düşüyor, bayılıyor arkadaşlar. Hani elini ağzıyla tutuyor. Ağlıyor, korkuyor. Ve oracıkta düşüp bayılıyor. Çok canice, çok hani vahşice, şeytanca, pislikçe bir olay. Zaten Amerika başkanı da çıkmış bu şeytana, bu pislik adama idam istiyoruz mutlaka demiş. Umarım idam cezası verilmiştir. Hani ben bu videoyu çekerken bilmiyorum ne oldu ama yorumlarda haberiniz varsa yazın. Yani dünya ne tarafa doğru gidiyor arkadaşlar? Dünya nereye doğru evriliyor? Yine Amerika'da yine aynı şekilde bir ismini unuttum, Charlie'ydi. Adama suikast düzenleniyor falan işte. Nepal'de hükümet devrildi. Sokağa çıktı, her yeri yaktı millet. Fransa'da yine aynı şekilde öyle. Her yerde bir olay oluyor. Türkiye'de bu tarz toplum içerisinde kavgalar, olaylar. Sosyal medyaya her girdiğimde Türkiye'nin sosyal medyasına bir kaos hakim arkadaşlar. Bir kaos hakim. Ve ben artık takip etmiyorum. Çünkü takip etsem de elimden bir şey gelmiyor. Elimden bir şey gelmediği gibi benim psikolojimi de etkiliyor. Benim çalışma hayatımı da etkiliyor. Yani ben duygusal olarak gerçekten psikolojim bozuluyor. Hiçbir iş yapamayacak hale geliyorum. Yani çok sıkıntılı bir süreç. Ne tarafa doğru gidiyor? Dünya nereye doğru gidiyor? Ne olacak bu işin sonu? Gerçekten ben de endişelenmeye başladım. Artık yani size şunu diyeyim arkadaşlar. Gerçekten toplu taşımalar da artık tehlikeli. Bak Amerika gibi bir yer. Amerika hayalini kurduğumuz yer değil mi? Yani çoğu kişi hayalini kuruyor. Kendini güvende hissettiğin bir alanda bile bunu yaşayabiliyorsun. Tamamıyla safe zone, güvenli bir alan. O kız oraya oturdu, kulaklığını taktı. Yani güvenli hissedebileceğin en güvenli bir alan yani, değil mi? Kulaklığını takmışsın, metrodasın, yolculuğunu yapıyorsun vesaire falan. Ve bu şerefsiz, adi pisliğin biri geliyor. Durup dururken haberin yok, arkan dönükken haince buraya bıçağı sokuyor. İstediğin kadar bak o konumda istediğin kadar dövüş bilgisine, dövüş tekniğine, her şeye sahip ol. O an arkan dönük, kulaklığın takılı, güvenli hissediyorsun kendini. Yani güvenli bir alandasın.
Başına böyle bir şeyin gelebileceğini tahmin dahi etmezsin. Ve engel olamazsın yani. Böyle bir şeye engel olamazsın. İstediğin kadar dövüş tekniği bin yani. O bıçak darbesini aldıktan sonra bitti her şey. Çok etkilendim yani, gerçekten o kızdan çok etkilendim. Şey diye düşündüm yani, zaman makine olsa olsa da zamanı geriye alsam keşke o metro istasyonuna gitsem, orada o kızın o metroya binmesini engellesem ya da bir şekilde bunu engelleyebilseydim keşke. Böyle düşündüm. Yani haber verebilseydim. Çok etkilendim bu olaydan. Özellikle bu olaydan yani ciddi anlamda etkilendim. Bilmiyorum arkadaşlar, siz de yorumlara duygularınızı paylaşın. Dünya hiç iyi bir yere gitmiyor. Bu yüzden kendi finansal özgürlüğümüzü kazanıp toplu taşımalardan, bu tarz yerlerden kendimizi soyutlayıp kendimize bir hayat kurmak zorundayız arkadaşlar. Yani günümüz dünyasında kendimize ait güvenli bir araç olmak zorunda. Sizi bu tarz yerlerden, bu tarz insanların içinden soyutlayabilecek bir maddi güç, bir finansal özgürlük, bir para olmak zorunda arkadaşlar. Olmak zorunda. Bunun aması, lamicimisi yok yani. Ben bunu görmüş oldum. Bir kez daha yani bunu doğrulamış oldum abi zihinsel olarak. Çünkü abi paran olursa, finansal özgürlüğün olursa, kendi işini kurabilirsen ve bundan gerçekten para kazanabilirsen, ortaya bir değer sunabilirsen, bu tarz olaylara denk gelme ihtimalin azalıyor yani. %70, %80 oranında azalıyor. Tabii ki hepimiz insan içine çıkıyoruz gezmeye vesaire falan. Finansal özgürlüğümüz olduğunda kendimize ait bir araç oluyor en azından. Bu tarz insanların ortamından biraz daha uzaklaşıyoruz. Daha güvenli ülkelere, daha kırsal, güzel, sakin yerlere gidebiliyoruz. Kendi evimizde. Ne bileyim, en kötü Endonezya'dan düşün yani. Online bir iş modeli yarattın. Endonezya'da Bali adasında tutarsın abi havuzlu evini. Güvendesin, anladın mı? Tamamen huzur, güven, tatil, hayat, eğlence hepsi var. Ben finansal özgürlüğümüzü yani 2025 yılında ve sonrasında, yani bu dünyada arkadaşlar, artık dünya gerçekten berbat bir hale geldi. Finansal özgürlüğümüzü kazanmak zorunda hissediyorum kendimi. Yani böyle bir zorunluluk altındayız bence. Acilen, acilen abi motivasyonu falan bırakıp abi kenarıya kendimize bir disiplin oluşturup bir iş modeli yaratıp, yani para kazanabileceğiniz birçok iş modeli var. Finansal özgürlüğümüzü yaratıp bu tarz olaylardan uzaklaşmalıyız. Yani ben bu kıza çok üzüldüm. Instagram hesabını buldum, baktım. Instagram hesabı anıtlaştırılmış, biliyorsunuz. Instagram ölen insanların hesabını anıtlaştırıyor abi. Anmak için yani.
Facebook'u da varmış. Böyle kendi halinde çok güzel tatlış fotoğraflar çekmiş falan böyle, ne bileyim. Odasını çekmiş. Mükemmel bir oda bu arada. Odasının zevki mükemmel yani. Çok üzüldüm ya. Gerçekten arkadaşlar inanılmaz etkilendim. Elimden de hiçbir şey gelmiyor. Duygularımı size net bir şekilde ifade edemiyorum. Bunca yorgunluk, aylardır uykusuzum. Şimdi yeni bir web sitesi açmaya çalışıyorum derken bir de bunu gördüm. Yıkıldım yani. Hayalleri, hedefleri vardı. Yanlış hatırlamıyorsam okuyormuş galiba arkadaşlar. Hem çalışıp hem okuyormuş. Amerika'da bir pizzacıda çalışıyormuş. Yani düşünsene abi, yani olaya bak. Sen Ukrayna'dan kaçıyorsun. Savaştan güvende olmak için, kendine bir gelecek kurmak için. Gidiyorsun oraya. Güvenerek gidiyorsun değil mi? Güveniyorsun. Çalışıyorsun, bir iş buluyorsun. Kendi hayatını idame ettiriyorsun. İyi kötü bir odan, bir evin var falan böyle. Hayal kuruyorsun. Ne bileyim. Okuyorsun falan. Yani bir hayallerin, hedeflerin var. Belki de o akşam eve gidip üstünü başını giyinip arkadaşlarıyla buluşup bir etkinlik yapacaktı belki de. Ne bileyim, o akşam kendine bir yemek hazırlayacaktı ya da çizim yapacaktı. Bir şey yapacaktı. Yarın sabah yapacağı bir plan vardı. Hayalleri, planları, hedefleri vardı. Şeytan bir mahlukat, yani insan diyemeyeceğimiz aşağılık, şerefsiz, şeytan bir mahlukat geliyor, tamam mı? Kendine faydası yok. Küfür etmek istemiyorum politika gereği. Çok pis küfür edeceğim. İçimden o kadar küfürler geçiyor ki siz anlıyorsunuz. Pislik yani, böyle kendine faydası olmayan toksit, şerefsiz bir mahlukat geliyor. Kendi hayatını kurmaya çalışan, kendi ayaklarının üzerinde tek başına duran, mücadele eden masum bir kızın canını alıyor. Sırf kıskandığı için. Kıskandığı için mahlukat kendi hayatında hiçbir şey başaramamış. Hiçbir bok elde edememiş. Sürekli suç işlemiş. Ve gidiyor masum bir insanın canını alıyor arkadaşlar. Ben daha fazla yorum yapmak istemiyorum. Video çekesim yoktu. Bunu çekeyim dedim. Hafiften bir editleyip bu videoyu sizlerle paylaşırım mutlaka. Yorumlarda bu olayla ilgili görüşlerinizi yazın. Sizce bu olay Türkiye'de olsaydı ne yaparlardı? Hani çünkü insanlara bakıyorum robot gibi abi, tepkisiz, orada kız bayılmış düşmüş. Ya insan bir kaldırır, bir bakar, iyi misin der, bir ambulansı arar. Çok geç kalınmış bir tepki var ortada. Ambulans bile ne zaman aranıyor belli bile değil yani.
Yani Allah belasını versin bu şerefsizin. Umarım idama çarptırılıp en ağır, en acı şekilde öldürülür. Ve bunu yapanlar dünyanın neresinde olursa olsun, yani Türkiye'de olsa idam edilsin abi bu insanlar. Bu kadar bu konuyla alakalı diyeceğim. Dünya hiç iyi bir yere gitmiyor. Bu yüzden dünyanın bu kötü tarafından kurtulup kendi hayatımızı kurup, zaten ortalama yaşayacağımız ömür 70 yıl falan hani. 80 yıl. Belki çok iyi sağlıklı yaşarsak 90 yıl, anladın mı? Bu süre zarfında abi finansal özgürlüğümüzü elimize alıp biraz daha korunaklı, biraz daha safe zone, yani iyi bir hayat yaşayalım, anladın mı? Bu kadar söyleyeceklerim. Öyle. Şimdi birazcık da yürürüm ve videoyu kapatırım. Hoşça kalın. Mükemmel bir alan ya. Şu derinliğe bakar mısınız, ağaçların derinliğine? Karşıda da havuz var. Benim favori mekanım oldu. Buraya ara ara gelip kafamı dinliyorum. Sizlere şu havuzu da gösterip videoyu kapatayım. Eskiden kuğular vardı arkadaşlar burada. Pedallı kuğular. Onları kaldırmışlar. Luna Park da kapandı. Böyle bir havuz yapmışlar. Şurada da kafe var. Mutfak müzesi var. Şurada da Folkart'ın Mustafa Kemal Atatürk'ün galerisi var sergilediği. Güzel yani. Dün gece geldim oturdum buraya. Ne güzel ya. Masmavi arkadaşlar. Böyle çok güzel bir havuz yapmışlar. Önünde de banklar var böyle. Şöyle banklara oturup havuzu seyrediyorsunuz. Gece daha güzel oluyor. Işıklar yanıyor havuzun içinde. Bir de sarı ışıklar yanıyor şu binanın orada. Mükemmel oluyor. Ara ara buradan geçerken ben oturup dinleniyorum burada. Fuar yani. İzmir'de bir yer burası ama bu fuarı değerlendirmiyorlar. Bence çok güzel olabilir. Çok fazla güzel yerler yapılabilir ama değerlendirmiyorlar. Burada oturup kafamı dinliyorum. Kafamı dinlediğim bir alan işte. Şurada oturuyorum. Favori yerim burası. Favori bankım burası arkadaşlar. Şöyle oturuyorum. Oturduktan sonraki manzara da şu. Böyle bir video yapayım bu olayla alakalı dedim. Hiç iyiye gitmiyor dünya. Videoyu burada kapatalım abi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.